Eve mi?
İçmeye. Alev. Beni bu gece sakın yalnız bırakma. Olur mu?
Deli misin? Bırakır mıyım hiç?
Gördüğüm en hüzünlü gelindi Nursema.
Evet ya. Ama çok da güzel olmuştu.
Allah şanslarını açık etsin.
Amin.
Vallahi ben de çok severim Nursema ablayı. Umarım mutlu olur.
Gerçekten anlayamıyorum. Pembe Hanım'ın nasıl gönlü el veriyor kızını bu şekilde evlendirmeye?
Kızı için en iyi olan şeyi yaptığını düşünüyor herhalde.
Nursema'nın o hüzünlü yüzü gerçekten gözümün önünden gitmiyor. Umarım hepimizi şaşırtacak kadar mutlu olur. Yani hiç sanmıyorum ama.
İnşallah. İnşallah.
Ne kadar güzel bir tören oldu.
Evlatlarımızın mürüvvetini gördük çok şükür. Darısı torun sevincimizin başına.
Ay amin Saniye Hanımcığım inşallah.
Vay Abdullah Ünal vay. Arkadaşlık, dostluk derken sonunda dünür de olduk.
Olduk Hamdi'cim, çok şükür.
Hayırlı uğurlu olsun. İbrahim hayırlı olsun. Çok mutlu ol inşallah.
Kızım benim. Anne, bırakma beni. Anne. Çok mutlu olacaksın. Çok iyi bir aileye gelin geldin. Mutlu ol, değil mi?
Oh annesinin güzeli.
Mutluluklar kızım. Mutluluklar dilerim.
Nursema. Hayırlı olsun. Artık çay kahve günü yaparız ha? Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Nursema. İçimden hiç seni tebrik etmek gelmiyor. Kusura bakma. Ama ne zaman ihtiyacın olursa ben yanındayım.
Hakkını helal et Doğa.
O nasıl söz öyle? Helal olsun.
E hadi biz yavaş yavaş gidelim artık. Herkes çok yorgun. Dünürüm hayırlı olsun tekrar.
Hayırlı olsun.